Yılın İnovatif Emniyet ve Kontrol Vanaları Üreticisi ödülüyle devam ediyor. Ödülün sahibi Case Ventil olurken ödülü takdim etmek üzere şirket CEO'su Su Sercan Yılmazer'i alkışlarla sahneye davet ediyoruz efendim. 40 yıllık bir tecrübeleri var sektörde.
Su Sercan Yılmazer Beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Tekrar tebrik ediyoruz. Buyurun.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu güzel gece organize eden Strong Media ve bu ödülü bize layık gören tüm jüri üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Bizler yüksek mühendislik ürünleri gerektiren, emniyet ve kontrol vanaları üretimi yapan ve 26 ülkeye ihracat yapmakta olan bir firmayız. Ben bu şirkette ikinci kuşak yöneticiyim ve aile olgusunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu ödülü başta ailem olmak üzere tüm firma çalışanlarıma armağan ediyorum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz tekrar.
Buyurun efendim. Tebrik ediyoruz tekrar.
Çok teşekkürler.